Yeni nesil Japon yatırım katlama sanatı Coindex sunar.
İyi pazarlar borsa emekçileri ve değerli dinleyenler. Yeni bir hisse senedi seçme videosuyla daha karşınızdayım. Başlamadan önce çok kısaca bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Tek Instagram hesabım bu dostlar. İbrahim Ethem Afacan direkt olarak. Arada bakın hiçbir boşluk yok. Sonunda fazladan N yok. Ortasında fazladan M yok. Dümdüz ismim. Ama çok fazla sayıda son zamanlarda çok sıklaştı. Adıma sahte hesaplar açılıyor. Ücretli gruplar kuruluyor. Para toplanıyor maalesef. Ve insanlar buna kanıyor. Buraya da tekrar belirttim. Bana sürekli mesaj yağıyor. İşte bu sizin hesabınız mı? Beni ekledi. Para istedi. Para gönderdim. Yapmayın dostlar. Bu benim işte şikayetle ben bunları kapatıyorum ama kapatana kadar zaten biraz iş işten geçmiş oluyor. Dolandırıyorlar. Lütfen kanmayın. Bana da inanın yazmanıza gerek yok. Direkt olarak şikayet ederseniz çok sevinirim. Teşekkürler. Şimdi hemen hisse senedi seçme videosuna dönelim. Bu videonun konusuna. Şimdi daha önce öncelikle oynatma listelerinde bakın YouTube kanalının oynatma listelerinde şu hisse bulma tarama videoları adı altında toplamıştım çektiğim videoları. Hemen onları göz, gözden geçirelim. Bakın şunlar da yani TradingView'daki Stoch R S I, M A C D ve Matrix taramalarını, işte Matrix'te sevdiğim iki tarama, kısa vadeli hisse seçim tekniklerini anlatmıştım. Bu bir canlı yayında kırk dakika kadar sürmüştü. Taramaları ile hisse takibinin önemi, işte basitçe ve hızlıca hisse senetlerini taramak bir ve ikiyi çekmiştim. Bu videoda ise daha çok hacimli hisseleri tarama ile alakalı birkaç şey göstereceğim. Bakın şurada takipçi kısmında hisse senedi takipçisine geliyoruz. Açılsın. Ben büyük hisseleri tarama adını verdim dostlar. O da parametreleri bunlar. Buraya hacim fiyatta şuradan yazıp çıkabilir. Yani şöyle yazarsanız, hacim yazarsanız zaten hacim fiyat çıkıyor. Buna bir B yazıyorum. Yani bir milyar olması lazım. Şu şuraya takılmayın. elli milyondan buradan e, büyük olamıyor. Yani yazamıyorsunuz ama bu bir milyarın üzerindeki hacme sahip hisseler zaten. Onun dışında stokastik R S I hızlı, yavaşı yukarı kessin diyorum. Bu parametreyi de sağlasın diyorum. Bir de A D X ort-, yani ortalama yönsel endeks yirmiden büyük olsun diyorum dostlar. üç tane filtrem var. Bu filtreyi ne zaman yapıyorum? Gün içinde daha çok dörtten sonra yapıyorum. dört, dört buçuk. Çünkü istediğim hacim fazla. Bu hacme, e, yani sabah tabii ki hisse senetleri ulaşmıyor. Öğlen sonra ulaşanlar oluyor daha çok ve, e, bu şekilde tabii Garan, Akbank filan son zamanlarda tabii inanılmaz hacimlere sahipler. Onlar daha erken ulaşabilir ama işte diğer hisseler çok ulaş, yani zaten ulaşan da çok az hisse var dostlar. Şunları kaldırsak zaten görürsünüz. Bu arada burada TradingView'daki hacim fiyat, hacim yani çarpı fiyat demek direkt olarak toplam işlem hacmi değil. Burada anladığım kadarıyla son fiyatla lot adedini çarpıyor TradingView ve böyle bir hacim fiyat, e, kriteri oluşturmuş.
Bakın bu, bu hisseler çıktı şimdi. altı tane hisse çıktı. Birazdan bunlara bakacağız. Günlükte taratıyorum. Hacim fiyatı nereden göreceğiz? Hacim çarpı fiyatı buradan. Bakın şuraya tıklayacağım. Şuraya. Hacim yazıyorum. Şu. Tıkladığım anda buraya geliyor. Bakın garanti işte dört buçukmuş. Akbank buymuş. Yapı Kredi, Şişe. Böyle gidiyor. Bu hisseler çıktı. Peki bu hisseler çıktı diye ben bunlarda direkt alım satıma girişecek miyim? Hayır tabii ki. Çizim yapacağım dostlar. Mesela şişe. Bakalım. Günlükte çıktı. Şimdi duruma göre bakın bun, bunları kapatalım. Ne olmuş burası çok karışmış. Günlükte. Şimdi günlükte M A C D'yi çıkarıyoruz buradan. Göstergelerde ne? Stokastik R S I tamam. Bir teyit yapmak için diyorum. Teyit etmek için. Ve neydi? Ortalama yönsel endeks. Şurada. Bakın şu. Ortalama yönsel endeks. A D X de diyebilirsiniz. Favorileri eklediğiniz anda daha kolaylıkla şurada favoriler kısmında görebilirsiniz. Tıkladığınız anda zaten ekrana geldi. Yani şu. Bunun neyden yukarı olmasını arıyordum? yirmiden yukarı. Bakın ne? yirmi yetmiş dört. Tamam. Burada hızlının yukarı, yavaşı yukarı kesmesini arıyordum değil mi? Daha önce de anlatmıştım bunu. Mavi turuncuyu yukarı kesecek. Bu parametre de tamam. Hacim parametresi zaten tamam. Şişeye de bir gözlemleyelim. Nasıl bir çizim yapabiliriz dostlar? Çok uzunca sıfırdan çizmek adlı videolarda bunu anlatmıştım. Gözlem yapacağız değil mi? Şurada bir gözlem. Özellikle son yerde. Bakın şurada direnç olarak çalışan bir yer var. Şu. Pratik yaparak bunları çok basitçe görebilirsiniz dostlar. Böyle bir görünüm. Yani burada e, günlük görünümde. Aa, bu arada lineere çevirelim. Bakın kısa vadede bakıyoruz ya, lineere çevirelim. Çok bir şey fark etmiyor zaten. Çünkü çok e, yani kısa vade derken son bir yılda da ben lineere bakıyorum ama üç yıldan sonrasına logaritmikte bakıyorum. E, daha doğru olduğu için. Ama çok zaten burada ne zamandan bir Ekim'den beri baktığım için logaritmik ya da lineer inanılmaz bir farklılık taşımaz değil mi? Olsun, biz gene de lineer bakalım, onu da belirteyim. Şimdi böyle bir çizim. Bunu aşmış. Ne zaman aşmış? Bir saatle dönüyorum. İşte şuru ne zaman? Şuraya dikkat edin saat dilimine. Bazen böyle kayıyor. Bakın Sao Paulo'da. Şunu da e, dikkat etmeyen arkadaşlar varsa. Bende de mesela yanlış olmuş şimdi. Bunu İstanbul yapacağız. Nerede İstanbul? Bakın şurada. Tıkladığım anda geldi. ikiden sonra aşmış. iki de muhtemelen bu taramada çıkmamıştır. Sonra biraz takılmış. İşte ama burada çıkmıştır muhtemelen. Bakmak lazım tabii. dörtten sonra işte dört buçukta filan. İşte altı doksan dört filanmış.
Böyle bir görünüm. Günlükte de böyle bir görünüm var mesela. Şimdi diğer hisselere bakalım. İpek'e bakalım. İpek. İpek'te de nasıl bir çizim yapabiliriz? Şu bakın hızlı yukarı kesmiş yavaşı, tamam. yirmi virgül sıfır iki hemen üstünde A D X. Kapatalım. Bakın iki tıkla kapatıyoruz. Kısada nasıl bir çizim yapabiliriz? Birinci temas, ikinci temas ve uzat yapabiliriz değil mi? Basitçe. Şöyle böyle bir görünüm var. Bir de bir destek noktası seçmeye çalışsak. Şuraya alsak bakın en dipten bir çizim yapsak, şuraya alsak ve uzatsak nasıl bir tablo ortaya çıkar? Şöyle yapalım. Şu. Yani böyle bir e, çizim mesela İpek'te. Onun dışında işte Kardemir. Zaten çok hisse çıkma olanağı yok dostlar. Kardemir. Şimdi Kardemir'de yani ciddi bir primlenen e, hisse var değil mi? İşte tavan yapmış galiba. Ne zaman bu? on sekiz Kasım'da. on dokuzda da altı, yüzde altı yükselmiş. Onun öncesinde müthiş bir trend var. Daha kısa vadeli grafik bakalım. Mesela bir saatlikte çizim yapabilmek için. Bir saatlikte nasıl bir görünüm var? Şu. Böyle yapsak. Yani direkt bu gözümüze çarpı, çarpıyor değil mi? Bir e, şurada bir sanki formasyon filama benzeri bakacağız. Formasyon içerisinde şu an gibi. Şu kısada bir destek çizmeye çalışsak olur mu? Yani şöyle yaparız. Bunu paralel çizeriz. Klonlarız. Bunları hep örnek olsun diye çiziyorum dostlar. Yani bir fiyat hareketini bizim her zaman gözlemlememiz lazım. Nasıl hareket? Bunlar rastgele, özellikle kısa vadede rastgele hareket etmiyorlar dostlar. Sürekli tabii ki endekse bakacağız. Endeksle alakalı özellikle kısa vadede ben sürekli Twitter'dan ve TradingView'dan neredeyse anlık paylaşımlar yapıyorum. Nasıl takip ettiğime ilişkin takip edenler biliyordur. Yani ama hisseler özelinde de bu fiyat hareketlerine biraz kafa yormamız lazım. Tabii ki bu söylediklerimin hepsi kısa vade için geçerli dostlar. Orta uzun vadede her zaman söylediğim gibi farklı teknik parametrelerden, temel parametrelerden yararlanabilirsiniz gibi. Şimdi böyle bir görünüm mesela bu kısada bir saatlik Kardemir gibi. Onun dışında mesela Akbank'a bakalım. Önce günlükte bakalım niye bu taramada çıktı? Tıklayalım. Bakın şu mavi turuncuyu kesmiş. A D X zaten yirminin epey ilerisinde. Burada da son zamanlarda sert hareketler oldu değil mi? Banka hissesi. Bir saatliğe dönüyorum. Bir saatlikte ben bir çizim yapayım en iyisi. Vadeyi kısaltıyorum. İşte böyle belki yapsak. Nasıl olur?
Bir de şöyle yapsak. otuz dakikalıkta da yapabilirsiniz. Size kalmış. Sanki böyle bir görünüm takip etmemiz lazım gibi. Şu mesela. Yani bu tarz çok basit. Yani niye basit? Az hisse çıkıyor zaten ve bunların hepsi çok hacimli hisseler. Hacimle beraber ya şunları da kessin kardeşim. A D X'te yirmiden yukarı olsun. Stokastik R S I hızlı da yavaşı daha yeni yukarı kesmiş olsun diye. Öyle bir tarama. Taramalara böyle büyük sihirli şeyler gibi bakmaya gerek yok. Twitter'da çok gülüyorum. Böyle işte taramalar paylaşıyorlar. Devlet sırrı gibi formüllerini e, saklıyorlar. Sonra paylaşıyorlar mesela. E, diyorlar ki yeterli fav gelmedi kardeşim. R T gelmedi. Emeğe hiç saygınız yok mu ya diyorlar. <laughs> İster misiniz bir tarama diyorlar. İsteriz hocam. Gel, gelsin hocam. Ne olur hocam. Gitmeyin hocam diyor insanlar ve alın size tarama diyor. O kırk tane hisse çıkıyor taramada. on tanesi prim yapıyor. İşte bazıları tavan oluyor filan. Hocam sen ne büyüksün. Ya böyle ya yapmayın şöyle ya. Yani bir yavaş yavaş ya şey çok ilginç yani. Artık söyleyecek kelime bulamıyorum. Yani hemen bir yüceltme, insanları yüceltme, sen var ol. Ya bu herkes de var maalesef. Bunların önüne geçmemiz lazım. Yavaş yavaş çabalayarak teknik, tabii şu an anlattıkları, bu videoda anlattıklarım mesela teknikle alakalı tamamen kısa vadede ama bu işin temel yönü de var. Özellikle orta uzun vadede işimize yarayabilecek borsa mantığı var. Hisselerin toplanması, dağıtılması var. Ya kafa yormak güzel bir şey. Tabii ki meşakkatli bir süreç bu ama bu yani birilerine bağımlı olmayı düşünmüyorsanız yatırım hayatınız boyunca bu yola da girmek lazım. Görüşmek üzere dostlar. Umarım faydalı olur. İyi pazarlar tekrardan.
Yeni nesil Japon yatırım katlama sanatı Coindex sundu.